Efendim, Bakış programına hoş geldiniz. Bugünkü gündem konumuz bireysel emeklilik sistemi. Ancak bireysel emeklilik sisteminin farklı bir boyutunu sizlerle paylaşacağız. E, faizsiz bireysel emeklilik sistemi nedir diye soracak olursanız eminim e, bizi izleyen kimi izleyicilerimiz e, sistemin nasıl işlediğini biliyordur ama büyük bir çoğunluk bilmeyebilir. O konuda biraz e, sizleri bilgilendirmek istiyoruz. Aslında faizsiz demek, faizsiz emeklilik fonu demekle eşdeğer. Biraz sonra detaylarını e, Asya Emeklilik Genel Müdürü Sayın Türker Gürsoy ile konuşacağız. Evet, bugünkü canlı yayınımızdaki konuğumuz Sayın Gürsoy. E, aktif olarak her zaman olduğu gibi Bakış programına katılabilirsiniz. Sorularınız varsa bugünkü gündemimizle ilgili, yani bireysel emeklilik sistemiyle ilgili sorularınız varsa sorabilirsiniz. E, gerek elektronik posta, e-mail üzerinden, gerek Twitter üzerinden. Arkadaşlar yayın esnasında tüm bize ulaşacağınız bu adresleri ekranın alt köşesinde verecekler. Dolayısıyla varsa sorularınız, genel sistem hakkında da, bireysel emeklilik sistemi hakkında da kafanıza takılan sorular varsa sorabilirsiniz. Hoş geldiniz Sayın Türker Gürsoy.
Hoş bulduk, merhaba.
Efendim, e, bir arkadaşlar bir haber hazırlamışlar. Sistemin genelini bir anlatan bir haber. Yani biz sistemin genelinden daha çok sizle bir alt kırılımını konuşalım. Onun için de davet ettik. Haberi isterseniz birlikte bir izleyelim.
Tabii.
Hem de tasarruf üzerine de bir iki kelam edelim sizle birlikte. Sonra da e, haber sonra sohbete devam edelim. Efendim, bir küçük haberimiz var. E, birlikte izliyoruz. Sonra Sayın Gürsoy'la sohbetimize başlayacağız.
Tasarruf denildiğinde son zamanlarda ilk akla gelen araçların başında bireysel emeklilik sistemi geliyor. Doğrudan devlet desteği ve on sekiz yaşını geçmiş herkesin bu sisteme girebilmesi gibi yeniliklerle birlikte bireysel emeklilik sistemi gün geçtikçe büyüyor. on yedi şirketle birlikte on beş Kasım iki bin on üç verilerine göre üç milyon dokuz yüz altmış yedi bin katılımcının bulunduğu sistemde katılımcıların fon tutarı yirmi beş milyar lirayı geçti. Yılın son iki ayındaysa katılımcı sayısının dört milyon kişiyi aşması ve fon büyüklüğünün de yirmi altı milyar liraya ulaşması bekleniyor. Türkiye'deki tasarruf oranının yüzde on iki nokta beşe düşmesi ve bunun artırılması için çalışan hükümet, tasarruf oranlarını arttırmak amacıyla bireysel emeklilik sistemine doğrudan destek veriyor. Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılı hedefleri içinde önemli bir yere sahip olan bireysel emeklilik sisteminin büyüklüğünün en kötü ihtimalle yüz elli milyar liraya, en iyimser tahminlerde dört yüz milyar liraya ulaşması bekleniyor. Emeklilik Gözetim Merkezi'nden alınan verilere göre yaş dağılımına bakıldığında yirmi beş otuz dört yaş arası katılımcılar yüzde otuz beşlik oranla ilk sırayı alırken yüzde otuz dörtlük oranla otuz beş kırk dört yaş arası ikinci sırada bulunuyor.
on beş Kasım tarihli verilere göre katılımcılara şu ana kadar ödenen doğrudan devlet katkısı tutarı dokuz yüz kırk altı milyon lira oldu. Maliye Bakanlığı bu yıl sisteme bir milyar lira kaynak ayırmıştı. iki bin on dört yılı bütçesinde ise bireysel emeklilik için ayrılan fon iki milyar lira olarak belirlendi. Başbakan Yardımcısı Ali Babacan kısa süre önce kamuoyuyla paylaştığı yeni orta vadeli programda bireysel emekliliğe önemli bir yer açmış ve bireysel emeklilik sistemi olmasaydı tasarruf oranlarımız daha düşük, cari açık daha yüksek olacaktı diyerek sisteme olan desteğini göstermişti. Babacan son olarak gündemde olan kıdem tazminatının da istenilmesi durumunda bireysel emekliliğe aktarımının mümkün olduğunu ve yüzde yirmi beşlik devlet katkısının da uygulanabileceğini belirtti.
Evet, özetle bireysel emeklilik sisteminin bugünü böyle. on yıldan bugüne gelenin özeti budur. Asya Emeklilik Genel Müdürü Sayın Türker Gürsoy dedik bizle birlikte. Ee, çok tasarrufa takıldık değil mi son dönem, dönemde ve herhalde bireysel emekliliği de tasarruf açığını kapatmanın odağına geldik, oturttuk. Ne oldu Türker Bey böyle? Bir, bir yerde hani on senedir hiç konuşmuyorduk da son bir senedir bir tasarrufla üzerine bayağı bir istişare eder olduk.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Ee, Türkiye şu an son yirmi otuz yılın en düşük tasarruf e, oranını yaşıyor. Bizim e, son yıllarda yaşadığımız yüksek oranlı e, büyüme performansı hakikaten çok e, sevindirici, mutluluk verici bir gelişmeydi. Baktığınız zaman e, Çin'den sonra dünyada en hızlı büyüyen ikinci ülke konumunu uzun bir süredir devam ettirdik. Ama baktığınız zaman Çin gibi, Hindistan gibi e, ülkeler, Rusya gibi e, ülkeler, büyümede e, öne çıkan ülkelerin e, tasarruf oranlarının yüzde otuzun üzerinde, hatta Çin'de yüzde elli düzeyine ulaştığını hı hı. görüyoruz. Bu şu demek, siz bu ülkelerle aşağı yukarı aynı büyüme oranını sergiliyorsunuz, aynı yatırımı yapıyorsunuz ama bu yatırıma karşılık yaptığınız tasarruf, onlar elli, yüzde elli tasarruf yaparken siz ancak yüzde on iki düzeyinde bir tasarruf yapıyorsunuz.
Onlar tüketmiyor mu?
Ee, onlar bize nispeten daha az tüketiyorlar.
Tüketiyor.
Gelirlerinin daha büyük bir kısmını tasarrufa ayırıyorlar. Bu tasarruflar yatırıma dönüşüyor. Ama sonuçta aynı büyüme hızını sergilediğiniz için sizi büyümeyi bir şekilde finanse etmeniz lazım. Hı hı. Ne yapmak zorunda kalıyorsunuz? Yabancı ülkelerin tasarruflarını borçlanmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da ülkemize cari açık gibi bir sorunu beraberinde getiriyordu. Yani temel sorun ülkemizde son otuz yıldır tasarruf oranlarının yüzde yirmi beşler düzeyinden e, hızlı bir şekilde yüzde on ikilere kadar düşmesi oldu.
Şu anda tek enstrüman da galiba o, o tasarruf olarak bireysel emeklilik sistemi gözüküyor değil mi?
Evet, aynen öyle. Şu an Türkiye'de en e, güçlü, en esnek e, tasarruf ve yatırım aracı bireysel emeklilik sistemi. E, bizim gibi gelişmiş olan ülkelerde, gelişmekte olan ülkelerde özellikle baktığınız zaman Tasarruf oranlarının içerisinde emeklilik fonlarının çok önemli bir payı var. O E C D ülkelerinde bu bilinen bir e, orandır. O E C D ülkelerinde emeklilik fonlarının milli geliri oranının ortalaması yüzde otuz beşler düzeyinde, basit ortalaması.
Hı hı.
Ağırlıklı ortalamaya baktığınız zaman bu oranın yüzde yetmiş beşlere kadar çıktığını görüyoruz.
Evet.
Ama Türkiye'de henüz sadece yüzde dörtlere yeni yaklaştık bu oran.
Bizim mazimiz daha çok yeni, yani bu tarz tasarruf enstrümanları konusunda.
Doğrudur.
Şimdi tasarruf enstrümanı dedik, bir de bunun alt kırılımı var.
Evet.
Ee, hazır sizi de davet ettik. Şimdi bir bu sistemin içinde, bireysel emeklilik sistemin içinde bir de e, faize duyarlı kesim. Ben bu cümleyi kullanayım. Yani bunu daha çok seviyorum.
Doğru. Evet.
E, faize duyarlı kesime yönelik bu kesimin de sisteme girmesi için bir takım alternatif bir model var sistemin içinde. Ne demek faizsiz bireysel emeklilik sistemi Türker Bey?
Hı hı. Faizsiz bireysel emeklilik sistemi en temelde katılımcıların birikimlerinin faiz içermeyen yatırım araçlarında değerlendirildiği sistem demek. Biz diğer şirketlerden en başta e, müşterilerimize sunduğumuz yatırım fonlarının içeriğiyle ayrılıyoruz.
Hı.
Örneğin neler var yatırım fonlarımızın içeriğinde, müşterilerimize sunduğumuz yatırım alternatiflerinin içeriğinde? E, kira sertifikaları var en başta.
Hı.
Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl Hazine Müsteşarlığı'nın ihraç etmeye başladığı ve özel kurumların da ihraç ettiği kira sertifikaları katılımcılara bir gayrimenkulün kirasına ortak olma hakkı veren borçlanma araçları.
Evet.
Bu en temel e, yatırım aracımız. Bunun yanında hisse senetlerine de e, faize duyarlı vatandaşlarımız yatırım yapabiliyorlar. Hangi koşullarla? Katılım endeksi adını verdiğimiz bir endeks var. Bu endeks hisse senetlerini faizsiz yatırım ilkelerine göre seçerek, eleyerek bir endeks oluşturur.
Hı.
Ve bu endekse de biz yatırım fonlarımız içerisinde e, müşterilerimize e, yatırım imkanı sunabiliyoruz. Bunun yanında her iki yatırım aracının, yani kira sertifikası, diğer adıyla sukuk e, ve hisse senetlerinden oluşan esnek fonları da müşterilerimize sunabiliyoruz.
Sukuk, evet.
Bir diğer alternatif altın. E, altına dayanan yatırım fonları, emeklilik yatırım fonlarının kuruluşuna ilişkin izinler de e, bu yıl başında e, sağlanmış oldu şirketlere.
Kuruldu, kuruldu değil mi? Altın fonları kuruldu.
Kuruldu ve bu fonlar şu an halihazırda müşterimize sunuyoruz.
Ama altın altın şu anda e, tepe taklak gidiyor.
Evet, e, maalesef öyle oldu ama bunu bir fırsat olarak görmek lazım. Emeklilik fonlarının çok uzun vadeli bir yatırım aracı olduğunu düşünürseniz, altını ucuzdan aldığınızı dikkate alırsanız, evet bugün için bu aslında bir fırsattır.
Bugün için evet.
Uzun vadede baktığınızda her aldığınız altını ucuz fiyattan aldığınızı düşünürseniz bunu fırsat olarak da değerlendirebilirsiniz.
Evet. Altının bugünkü durumu iki üç yıl, dört yıl, beş yıl, on yıl gidecek hali yok zaten.
Yok. Evet.
Dolayısıyla bugün hazır düşükken alıp evet uzun vadede.
Uzun vadede baktığımızda kesinlikle bir fırsattır.
Peki şimdi e, Yani ben şahsım merak ediyorum açıkçası. Bir sistemde kişilerin yatırdığı e, katkı payları var.
Hı hı.
Bir de o kişiler için devletin yatırdığı yüzde yirmi beş katkı payı var.
Evet.
Biri ayrı hesapta, biri ayrı hesapta. Şimdi tamam, bu kişinin kendi hesabını anladım.
Doğrudur.
Orada zaten tamam, siz sukuktu, şuydu, bunu yatır. Peki yüzde yirmi beş devlet katkısını da mı aynı değerlendiriyorsunuz?
Evet, biz yüzde yirmi beş devlet katkılarının yatırılacağı e, enstrümanlar içinde ayrıca bir fon kurduk.
Hı hı.
Bu fonların içerisinde de yine faiz içermeyen yatırım enstrümanları var. Sadece onlar var.
Hı hı.
Yani e, bizim müşterilerimiz için devletin ödediği katkı payları da faizsiz yatırım enstrümanlarında değerlendirilir. Aynen kendi ödedikleri katkı paylarında olduğu gibi.
Ha, onlar da aynı şartlı şartlarda değerlendiriliyor.
Aynı şartlarda. Evet.
Şimdi bu faize duyarlı kesim dediğimiz kesim, yani sizin daha çok kapsadığınız olan kesim.
Hı hı. Evet.
E, bugüne kadar kaç kişi bu faizsiz emeklilik fonlarına yatırım yapıp sisteme girdi?
Hı hı. E, bugüne kadar e, birkaç şirketin e, faizli emeklilik ürünlerinin yanı sıra müşterilerine sundukları faizsiz emeklilik ürünleri mevcut idi fonları. E, fakat biz geçtiğimiz yıl Mayıs ayında ilk ve tek faizsiz emeklilik şirketi olarak kurulduk. Bizim bütün planlarımız ve bütün faaliyetlerimiz, hatta sigortacılık faaliyetlerimiz bile faizsiz esaslara dayanıyor.
Hı hı.
E, geçen yıl Mayıs ayından bugüne baktığımızda şu an yüz yirmi bine yaklaşan e, bir müşteri kitlesine ulaştık. Bu bir emeklilik şirketinin bu süre içerisinde ulaşabildiği en yüksek rakamlardan bir tanesini gösteriyor bize.
Hı hı.
Yani çok kısa bir süre içerisinde e, faize duyarlı vatandaşlarımızdan çok yoğun bir ilgi ve taleple karşılaştığımızı söyleyebilirim.
Demek ki bu sisteme girmek isteyen bir kesim, e, faize duyarlı bir kesim varmış.
Kesinlikle vardı. Vardı.
Buradan o çıkıyor.
Biz bu anlamda pazarı büyüten bir kulvar açtığımızı düşünüyoruz bireysel emeklilik sektörüne.
Peki sorular gelmeye başladı. Ben bir tanesini, yani birkaç tane seçip süremize el verdiğim için bir tanesini seçeceğim. Ee, deminden beri ona bakıyorum. Bunu sizle bağdaştıracağım.
Hı hı.
Diyor ki bir izleyicimiz, üç sene boyunca ayda beş yüz T L bireysel emeklilik hesabıma para aktardım. Fakat basit bir hesap yaptım ve getiri o kadar düşüktü ki aynı parayı vadeli hesaba yatırsaydım çok daha fazla gelir elde edebileceğini fark ettim diyor. Bu yüzden, bu yüzden de sistemden çıkmış izleyicimiz.
Hı hı.
Şimdi bu kişi, bu izleyicimiz faizsiz, faizsiz sistemde değil.
Peki.
Şimdi faizli sistemde fonlar bir şey getirmezken faizsiz sistemde ne getiriyor da siz katılımcılara ne getiri sağlıyorsunuz birikimlerine? Ben o tarafı çok şey yapamadım.
Evet.
Sizin fonlar daha mı iyi getiriyor?
Evet, bazen e, şöyle bir e, algı olabiliyor. E, faizsiz e, finansal araçlar, e, faizsiz emeklilik gibi her halükarda konvansiyonel ürünlere göre bir miktar daha az getirir gibi bir algı var.
Evet. Yani.
Halbuki bu emeklilik tarafında böyle değil. Çünkü nihayetinde biz bir fon yönetimi performansından bahsediyoruz. Bu içinde ister faizsiz ürün olsun, ister faizsiz ürün olsun. Eğer fon performansınız iyi ise getiriyi her zaman arttırma şansınız var. Örneğin bugün e, faizsiz fonlar içerisinde bizim emeklilik fonlarımızdan ikisi ilk iki sırayı alıyorlar. Onları bir kenara bırakalım. Sektördeki bütün fonları bir araya toplayalım. Örneğin hisse senedi fonlarını alt alta dizdiğimizde bizim hisse senedi fonumuz şu an yıllık getiride birinci sırada olduğunu görüyoruz. Esnek fonumuzun da ikinci sırada olduğunu görüyoruz. Yani bu algıyı e, aslında e, değiştirmek lazım. Bu bir fon yönetim performansının sonucu olarak oluşur getiriler. E, ürünün faizli ve faizsiz olması konjonktürel olarak fona bazı avantajlar veya dezavantajlar sağlayabilir. Şu anki konjonktürde faizsiz emeklilik fonlarının getirileri gayet iyi.
Peki Türker Bey, şimdi e, bir yerde benim aklım bazı şeyleri almıyor. Şimdi yüzde yirmi beş devlet katkısı süper. Ona hiç diyecek bir şey yok. Devlet çok ciddi sisteme katkı veriyor. yüz lira, yirmi beş lira, bin liraya iki yüz elli lira falan. Çok iyi. Bu devlet katkısını bir kenara koyuyoruz. Hiçbir yatırım enstrümanında yok. Bugün.
Doğru.
Fakat öbür tarafta yani kişilerin kendi yatırdıklarındaki değerlendirme açısından bir türlü doğru dürüst getiri elde edilemiyor bireysel emeklilik sisteminde ve katılımcıların en büyük sıkıntısı da bu. Nerede hata var? Biz mi, yani katılımcılar mı yanlış bakıyor sisteme? Çok kısa vadeli, yoksa siz mi getiri sağlayamıyorsunuz? Sistem mi getiri sağlayamıyor? Nerede var? Bir yerde var.
Evet. Önce şunu çok net koymak lazım. Ee, bu sistem e, kısa vadeli günlük getiri, kar beklentileri üzerine bina edilmiş, kurulmuş bir sistem değil. Yani böyle bir ihtiyacı hiçbir zaman karşılama iddiasında olmadı. Bu sistem en az on yıl gibi uzun vadede bir getiri yaratmayı e, hedefleyen bir sistem. Dolayısıyla katılımcıların bir defa e, konuya böyle bakmaları lazım. Az önceki soruda müşterimiz e, üç yıl gibi bir süre sonunda getirilerden memnun olmadığını söylemiş. Halbuki e, bir emeklilik katılımcısının konuya şöyle bakması lazım. E, hesabını açıp baktığında e, gördüğü tablo bir kar veya zarar tablosu değildir. O bir e, değerleme sonucu oluşur. Yani örneğin şöyle düşün, elinizde bir tam altın var. Bu tam altının değeri yarın e, artabilir, öbür gün düşebilir. Ama elinizde tam altın her zaman mevcuttur. Eğer siz tam altın düştüğü zaman onu bozdurursanız kaybedersiniz. Hı hı. Halbuki uzun vadede baktığınızda o altının uzun vadede veya diğer yatırım enstrümanlarında her zaman e, makul bir getiri sağladığını görürsünüz. Şöyle bir örnek verelim. E, son on yıldır Türkiye'de yıllık ortalama enflasyonun yüzde sekiz buçuk düzeyinde olduğunu görüyoruz.
Evet.
Bireysel emeklilik fonlarının hepsinin toplam yıllık ortalama getirisi de on üç buçuk civarında. Yani reelde aslında yüzde beşe yakın yıllık ortalamadan bahsediyorum. Bir reel getiri sağlamış durumda fonların ortalaması.
Ki çok kişi, kişiler çoğunluklu zaten e, getirisi az, riski az yerlere yatırım yaptığını hesaba katarsak değil mi?
Evet, kesinlikle öyle. Evet, hesaba katarsak bu böyle. Zaten borsaya baktığımızda yine bu dönemde borsanın yıllık ortalama getirisi de yüzde on yedi civarında. Yani on üç buçuk on yedi civarında. Çok da büyük bir marj yok aslında.
Yok, evet.
Yani katılımcıların kısa vadede bakmaması gerekir performansa. Emeklilik sistemi uzun vadede insanları e, enflasyon düzeyinin üzerinde makul bir reel getiri sağlamak üzere e, aslında çalışırlar. Katılımcılar ne kadar kısa süreli bakarlarsa ve ne kadar günlük alım satım yaparak fon değiştirerek kar elde etmeye çalışırlarsa bize tecrübeler şunu gösteriyor ki o kadar zarar ediyorlar. Yani
Peki yüksek getiri elde etme, birikimlerime yüksek getiri elde etme imkanım var mı bu sistem içinde?
hı hı.
Varsa nereye yatırım yapayım?
Var.
Yani hisse senedi midir?
Kesinlikle var. Şu an şuraya yatırım yapılmalıdır dersek yanlış bir şey söylemiş oluruz. Çünkü konjonktür her an değişiyor. Ülkedeki ekonomik gelişmeler e, belli fonların getirilerini zaman zaman öne çıkarırken belli fonların getirilerini düşürebiliyor. Burada yapılması gereken ilk şey katılımcıların dediğimiz gibi konuya mutlaka uzun vadeli bakmaları. Uzun vadeli bir getiriye e, hedeflemeleri, günlük e, alım satımlardan, günlük e, kar beklentilerinden uzak hareket etmeleri ve e, piyasadaki gelişmeleri eğer takip etme imkanları varsa, böyle bir tecrübeleri, bilgi birikimleri varsa fon değiştirme haklarını zamanında doğru kullanmaları. Bugün her müşteri yılda altı kez fon dağılımını değiştirme hakkına sahip. Ama eğer piyasayı takip etme ve orada onu analiz etme gibi bir birikim ve tecrübeye sahip değillerse o zaman orta düzey risk ve getiri profiline sahip bu esnek fonlar olabilir. E, hisse senedi ve e, nispeten sabit getirili enstrümanların bir arada bulunduğu e, orta risk düzeyine hitap eden fonlar olabilir, esnek fonlar olabilir. Bunlara yatırım yapıp onun uzun vadede enflasyonun üzerinde bir getiri beklentisiyle e, yürümeleri en doğru e, yöntem olacaktır.
Yani tabii sizlerin de elinde, emekli şirketlerinde de sihirli değnek yok. Yani dokununca biri beş yapacak, dört yapacak.
Yok.
Siz de piyasadaki mevcut yatırım, yatırımlara yatırıyorsunuz yani.
Yok. Ki, tabii kesinlikle öyle.
Peki son bir soru sorayım, öyle programı kapatalım. Kısa da rica, cevap rica edeyim.
Buyurun.
Bir izleyicimiz diyor ki on yıl sonra devlet katkısının ne kadarı alınır diyor. Biz devlet katkısının tamamını almak için sistemden hangi şartları yerine getirmemiş ol- olmak gerekiyor?
Devlet katkısının tamamını alabilmeniz için sistemden emekli olmanız gerekir. Emeklilik şu demek, sistemde en az on yıl süreyle bulunmuş olmak, kalmış olmak ve elli altı yaşını doldurmuş olmak demek.
Hı hı.
Bu iki şartı bir arada sağladığınız zaman devlet katkısının tamamını Hak eder sistemden getirileriyle beraber, nemasıyla beraber devlet katkısını e, alarak sistemden ayrılabilirsiniz. Yahut dediğimiz gibi bunu maaşa çevirebilirsiniz. Dilediğiniz gibi o haklarınızı kullanabilirsiniz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Türker Bey.
Ben teşekkür ederim.
Ee, hem e, sistemin farklı boyutunu paylaştınız bizle hem de sistemin geneliyle ilgili e, bilgiler verdiniz. Katıldığınız için çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet efendim, Asya Emeklilik Genel Müdürü Türker Gürsoy bugünkü e, bakış programının konu, konuydu e, ve bireysel emeklilik sistemi de konumuzdu. Bireysel emekliliğin bir alt kırılımı olan faizsiz emeklilik fonlarını sizlere süremiz el verdiğince cevaplamaya çalıştık. Gelen soruları da süremiz el verdiğince cevaplamaya çalıştık. Yarın aynı saatte tekrar huzurlarınızda olacağız. Kentsel dönüşümü anlatacağız size. Son günlerin çok meşhur konusu. Ee, nereye gidiyor, nasıl gidiyor, ee, ne yapılması lazım konusunu biraz yarın yine süremiz el verdiğince sizlere anlatacağız. Yarın görüşmek üzere, hoşçakalın efendim.